Evet, iyi günler diliyorum arkadaşlar. Çok güzel sorularla devam ediyoruz. Artık üç tane yeni nesil soruyla bu dersimizi arkadaşlar noktalayacağız. Ama silindir devam edecek. Şimdi şöyle bir bakıyoruz arkadaşlar. Bir demir halka varmış. Soruda okuduğumuz şekliyle bunlardan diyor ki beş tane bu demir halka üst üste konulduğunda elde edilen cismin hacmi ne olur? Şimdi sanayide araba yedek parçalarında kullanılan bazı halkalar vardır ya. Bunu soruyor. Yani bunu simit gibi de düşünebiliriz. Hadi hatta ne diyorduk? Bir pastane ürünü olan donat diyorduk değil mi? Donata da benzetebiliriz. Donat gibi, simit gibi şeylerde ne yapardık arkadaşlar? Alanı bulmak için biliyorsunuz. Büyük dairenin alanından pi r kareden küçük dairenin alanını çıkartırdık diyoruz. Şimdi gelelim bize neler vermiş. A O O B'ye eşit demiş. Yani yarıçap olduğunu söylemiş. A C D B sekiz demiş. Bu kısa kısım sekiz. Burası da sekiz. C O'yu beş demiş arkadaşlar. Ve demek ki burası da kaç olacak? Eşit olduğu için beş olacak. Yüksekliğimizle dikkat ederseniz bu bir silindir. Yüksekliğimizi de iki olarak vermiş. Çok güzel. Gerekli her türlü bilgiye sahibiz. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Önce halkanın alanını bulacağız. Yükseklikle çarpıp hacmi bulacağız. En sonda kaçla çarpacağız? beş ile çarpıp asıl istenen hacmi yani sorunun cevabını elde edeceğiz diyoruz. Bakın büyük yarıçapımız kaçtır? on üç. Pi çarpı on üçün karesi diyorum. Diğer yarıçapımız kaçtır? beştir değil mi? Çünkü bak büyükten küçüğü çıkartıyorum. Küçük derken sekiz değil beş arkadaşlar. Pi çarpı beşin karesi diyorum. Buradan da yüz altmış dokuzdan yirmi beş çıkarsa yüz kırk dört pi olarak buluruz. Bu taban alanıdır. Çarpı yükseklik. Neden? Biz hacme ulaşmak istiyoruz. Bakın hacim de budur diyoruz değil mi? Arada kalan taban alanı çarpı yükseklikten iki yüz seksen sekiz pi olarak bulduk. Bunlardan biz beş tane üst üste konulmuş halini istiyoruz. Çarpı beş dersek kaç buluruz? bin dört yüz kırk olarak elde ederiz. Çok nefis bir soruydu. Bizi düşündüren güzel bir soruydu. Evet. on birde arkadaşlar sakın aldanmayalım. Çok değişik bir soru. Daha önce buna benzer çözdük ama bundan çözmedik. Bakın şimdi hemen bakalım ve olayımızı tarayalım. Şimdi diyor ki taban dairesinin yarıçapı sekiz, anladık. Yükseklik altı pi çok güzel. A noktasındaki bir karınca kutu yüzeyi üzerinden C noktasına gidiyor. Bakın hatırlarsanız önceden A'dan D'ye gidiyordu. Bu biraz farklı. Yine açacağız tabii ki. Bakın dikdörtgenin yan yüzünü açtık.
A burası arkadaşlar, burası D. C dediğimiz tam yarısı olur. Yani hipotenüsü gitmeyecek. Bakın burası çok önemli. Gittiği yer C. C dediğim burasıdır arkadaşlar. Hani düşünürseniz, açarsanız dediğimi çok güzel anlayacaksınız. Bakın elimizde bir tane dikdörtgen var değil mi? A noktası aşağısı, D noktası burası. Hani gittiğinde A'dan D'ye giderken tüm köşegeni gidiyor. Ama A'dan C'ye giderken arkadaşlar yarısını gidiyor. Yani C o yüzden benim aradığım yol işte X dediğim burasıdır. Burayı anladık sanırım. Şimdi yarıçap sekiz ise uzun kenar ne olurdu? on altı pi olurdu. Demek ki yarısına sekiz pi kaldı. Yükseklik zaten altı pi. Artık sizler zeki öğrencilersiniz. Son sözü siz söyleyin. sekiz pi bir dik kenar. altı pi bir dik kenarsa aradığım hipotenüs kaç olur diyoruz. on pi olarak elde edilmiş olur. Çok güzel, çok önemli bir soru tipiydi arkadaşlar. Evet, bu dersimizin son sorusunda arkadaşlar olayımızı noktalayalım istiyoruz. Bu daha önceki çözdüklerimizden. Bakın yukarıdakiyle farklı. İyi ki kaynak arka arkaya vermiş. Bu arada bilgi sarmalı çözüyoruz. Hazırlayanların emeklerine sağlık diyorum. Arkadaşlar taban dairesinin yarıçapı altı. Şöyle işaretlersek bakın. Demek ki yarıçap altı ise uzun kenar iki pi r'den on iki pi. Yükseklik beş pi. Arkadaşlar karıncanın yola başladığı yer A. Şimdi bir köşeden diğerine gittiği için aslında D derken direkt buraya gidiyor arkadaşlar. Bakın yüzey üzerinden dolanıyor. İşte bu yol aslında bu yoldur. Kafanıza takılırsa elinizde bir kağıt alın. Önce silindir şeklinde bükün. A, B, C, D yazın. Açtığında aradığımızın burası olduğunu göreceksiniz. Şu anda da görüyorsunuz değil mi? Bakın yüksekliğimiz beş pi, çok güzel. Buradaki kenarımız on iki pi. Ne üçgenimiz vardı? beş, on iki, on üç. Demek ki alacağı en kısa yol beş, on iki, on üç olarak söylemiş olduk diyoruz. Kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. İyi günler diliyorum.